Merhabalar, İsmim Ahmet. Üniversite okumak için bu sene sınava girdim. Yaşım otuz beş. Hayat mücadelem devam ediyor. Dört dil biliyorum. İstanbul'dan geldim. Burdur'a geldim. Bu sene böyle bir değişiklik olsun. Küçük bir ilimizde güzel bir yaşam sürdürelim dedik ailecek. Bakalım nasip. Şu anda çabalıyoruz. Dört dil biliyoruz. Pazardayız. Şükür Allah'a. Burdur'a getiren yaşam şartları kısmı olarak daha sakin Burdur'umuz. İnsanları ılıman, güzel. Böyle yani. Şimdi zaten Burdur'umuzda süt mısır daha çıkmadığı için veya mısırımız çıkmadığı için biraz pahalıya alıyoruz. Bunu da burada on liraya halkımıza sunuyoruz. Gayet uygun bir fiyat. iki lira, üç lira bizim bir karımız oluyor. O da kar değil. Vurduğunuz zaman karı bir liraya düşüyor giderlerle beraber. Öyle yani. Milletimiz hala şikayetçi bu konuda. Bize değil, mecriler var. O mecrilere hükmetmeleri lazım. Enflasyon düşürmeleri lazım. Enflasyon çok yüksek. Baktığımız zaman şöyle, bir kilo domates artı domates buranın çıktı otuz liradan satılıyor. Pahalı. Bu da mısır. Yılda iki defa olur. O da aynı sezonda bir süt mısır, bir de sılajlık mısır olur. Diğer de yemlik olur. O da hayvana gider yemlik. Normalde bu. Bunu İstanbul'da on beş ile yirmi beş lira arasında satışı var. Bizim, biz burada Burdur'a, Burdur halkına on liradan veriyoruz. Ki halkımız yesin diye. Hepsi bu. Buna bile itiraz ediyorlar. Daha şu olmaz mı? Gibi gibi cümleler. Biz de haliyle insanlarımız sonuçta kırmamaya çalışıyoruz. Güzel güzel anlatıyoruz. İşlerine geliyorsa alıyorlar. Bütçelerine uyuyorsa alıyorlar. Uymuyorsa da yol alıyorlar. Şimdi mısırı genelde kaynatırken şu şekilde soyup kaynatıyorlar. Bu şekilde değil de şu şekilde kaynatsalar daha lezzetli olur ve daha tatlı olur. Tabii kültürümüzde böyle bir şey gelişmediği için yemek konusunda çoğu halkımız bilmez, çoğu insanımız bilmez. Biz de burada elimizden geldiğince Burdurlu halkımıza anlatıyoruz ve memnun oluyorlar. Bir daha gelelim diyorlar. Bakıyorsunuz evlere bile sipariş veriyorlar. Tanıdık olduğumuz için bir daha getirir misin diyorlar. Getiriyoruz, mahalleden alıyorlar. Ya ana dilim Kürtçe. Türkiye'de büyüdüğümüz için Bitlis ol, Bitlis'im ben. Türkçe biliyorum. Güzel bir Türkçem var. Nasip olursa böyle heyecanlıyım biraz sizinle <laughs> konuşunca ama olsun. Onun yanında Portekizcem var, İspanyolcam da yani kendimi ve birisini yönlendirebilecek kadar var. Şükür Allah'a. Süt mısır on T L.
Baçik, şiri baçik on T L, şey de, de hazar. Leite de milho beş T L. Leite milha beş T L. Böyle.